Bugün Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımızdaki ilk Brawl Stars videosu. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Günlük hediye. Oy güzel. Bingo. Bu boyu alırım da. Benim en iyi olduğum savaşçı hiç şüphesiz sekiz bit. Ama siz ister ama siz istediğiniz karakteri yazın. Yani bu buradakilerden. Ben de onlarla oynarım. Size söz. Vallahi söz. Hangi etkinliği oynamamı isterseniz onu da yazın tabii ki de. Şimdi hemen knockout'a giriyoruz. Bismillah diyoruz. Hiper şarjlarımız tamam. Şu neymiş? Vay, melek star hediyelerini aç. Melek bedelini kullanmak için bir... Güzel. Anladım. Tamamdır. Arkadaşlar hazırsanız başlıyoruz. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın. Şöyle göstereyim ben. Şurada kulübün Piro'lar ismi. Şu anda çok kişi yok. Ama siz eğer gelirseniz olur. Hem hem oyun oynayıp hem de e, birbirimizle sohbet edebiliriz. Hadi başlayalım. Sadık bir şeyi kırdı. Belli.
Hasan senin ben var ya.
Sadık elmayı kırdı arkadaşlar.
Ya saçmalama.
Neyse biz devam edelim. Hadi bismillah. Şimdi şuraya saklanayım. Saklanmayacağız tabii ki. Biz Türk'üz. Ana adamlar şurada. Tamam, bunlar kolay yem. Dedik de ya, adamlar tek tek üç bin atıyor. Frank mı lan o? Evet. Frank, Frank işte Frank. Gebert. Öleceğim. Şuraya hemen bir ultimizi atalım. Ananı, ananı, al, arkadaşlar gitti. Can toplayacağım şurada. Abu, hepimiz gittik. Tek ben kaldım. Hapı yuttum ben. Hapı yuttum arkadaşlar. Lütfen destek olun bana.
Ne yapar ki sana?
Geliyorlar. Şu anda herkes tarafından. Allah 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 Allah. Lan bütün mermimi yedim. Allah kahretsin. Öldüm. Ama arkadaşlar haksız mıyım yani? Herkes ölüyor. Tek ben kalmışım. Allah, ben bu sefer de alacağım arkadaşlar. Allah verdi.
Şu telefon açılsa ben bir oyuna girsem kazanırız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashabul. Canım canım az yine. Bizimkiler yine ölecek. Aynen. Birisi geberdi yine. Adamlar tek yani. Aa, biri daha geberdi. Salatu vesselamum. Aa, geliyorlar. Yemin ederim geliyorlar. Benim nerede oğlum? Geldi. İki taraftan da geldiler. Anne. Arkadaşlar. Haksız mıyım ama? Allah rızası için. Adamlar kaç kişi ya?
Haksızsın.
Sen bir sus artık. Tekrar oyunu diyeceğim.
Ya oğlum bak bekletiyorlar. Aa dedi lan. Şüpheli. Çun çun. Furki, Furki, Furki. Turki, Turki. Evet, evet. Bakalım adamlar oradan geliyor. Bunlar beni yer yemin ediyorum ya Rab. Ya Rab bizim başlara akıl veri ve gari. Ana bizim de, bizimkilerden biri gitti. La oğlum El Primo ne yapıyor ya? Menzili kısa diye kullanmıyorum yemin ediyorum. Yoksa sevgililer günü kostümü de var. Tam birisini geberttik. Aynen kardeşim Aras Korku o beni gebertti. Bizimki tabii ki de haliyle ölüyor. Yok lan iki kişi öldürdü adam. Helalsin la sen. O ikisi de ulti açtı. Kazanırsa çok çok güzel olur ha. Harbiden kazandı. O adam baba Piro ya. Şuraya ulti atacağım ben. Niye oraya ulti attım da? Salam. Ana geldi geldi geldi. Öldüm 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 öldüm. Hatta aynı anda iki kişi öldü diyecektim. Yok ölmemişim. Ha evet biri El Primo gittiyse biz gittik kardeş. Olamaz daha iki kişi ya. Hem de canlar. Yok abi biz kaybettik. Bu turu kaybettik. Adamların ikisi de aynı. Ana bu karakter suya girebiliyormuş ya, biliyor musunuz? Bunu bilmiyordum. Aga be kazanıyorduk. Edgar. Biraz, biraz sonra Edgar'la Edgar'la oynayacağım. Edgar'la. Üzülme kardeşim. Elbet olur. Sıkıntı yok yani de oğlum ben hiç bir kill alamadım ya. Sadece hasar verip duruyorum. Ana vallahi şu Edgar yüzünden geberip duruyoruz ya. Pis Edgar. Abi biz yine gittik. Ya oğlum bari yapmasaydınız şu an ya.
Yine kaybettiniz.
Bizim takım berbat. Sadık gelseydi. Şimdi Edgar'la oynayacağım arkadaşlar.
Gelsem kazanırım da telefon açılmıyor.
Edgar'la oynuyoruz.
Hasan telefonu açabilirsen oyuna gireceğim.
Son savunmam.
Vallahi sana yardım edeceğim.
Şuradan Edgar'ımızı alıyoruz. Yükseltelim mi? Yükseltelim. En kötüne kaybederiz. Tamam beş bin altı yüz on. Güzel. Tamam. Dur lan seçmedik. Son savunma diyor. Ben ne anladım bu işten? Şöyle Edgar'ı alalım. Seç. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Senin çok az savaşçın varmış.
Evet. Daha yeni başladım oğlum.
elli bir tane savaşçım var.
Ben daha yeni başladığım için olabilir mi?
Yani başladığında Edgar nasıl alarsın? Bir yıldır oynuyorsun yani.
Aldım işte şeyden çıktı.
Neden?
Bir tane kutudan.
Bana bir yıl geçti anca destansıdan değil de efsaneviden çıktı.
Oo güzel. İlk defa Edgar'la bu kadar iyi oynadım. Güzel hasar veriyor aslında ha.
İyi oynadık.
Abi karşı, karşı takım güçsüz, o yüzden iyisin.
Hı, o da doğru.
Sizinkiler de güçsüz.
Hı, ben hariç.
Tek başıma üçünü de yenerim yani ben şimdi.
Şaka maka ben iyi oynuyorum.
Evet. Çünkü çünkü hem kupan az, karşı takım güçsüz oluyor.
Yeah!
Bir de Edgar'la da iyi oynuyorsun yani benim kadar.
Evet, en çok alaşıyı yaptık. Güzel. Edgar'la normalde kötü oynuyordum ama sizin uğrunuzda arkadaşlar, sizin sayenizde güzel oynamaya başladım. Uy. Süper ender. Ne çıkabilir? En kötü, en iyi yüz altın.
Bak şimdi açılmasına az kalmış.
Ya daha altı gün var ya. Ne azı.
Arada sen Brawl Stars'ı hiç güncelliyor musun?
Güncelleme gelmedi ki daha.
Sen şaka mısın?
Gelmedi oğlum. Gelseydi haber verirdi.
Sen daha Melek Şeytanlar bölümündesin. Biz ondan sonra beş altı güncelleme daha yaptık.
Daha oğlum ne alaka, yeni bir melek şeytanlar şey geliyor.
Ne?
Yeni melek şeytanlar geliyor. Yeni.
Oğlum onlar bize oho.
Oğlum tamam ben biliyorum zaten, önceden de oynamıştım. Yeniden geliyor.
Ben bir gidebilsem telefonu açamıyorum, açamıyorum.
Aç bakayım, neden açamıyorsun? Şarjı yoktur.
Şarja dün taktık yüzde doksan.
O zaman nasıl açamıyorum? O zaman kendi telefonuna yükle bakayım.
Bunda sekiz bin kupa var.
Hem oğlum hem ben bunu yapamaz. Hem ben bunu eğer ben bunu daha yeni yükledim oğlum. Güncellenmiş olması lazım. Güzel, Edgar ikinci kademeye çıkardık.
Edgar'ı daha yeni oynuyorum.
Sen bir susar mısın Sadık lütfen? Bu spreyleri açacağız. Karşı takım çok güçsüz.
El Primo seni yerse.
Benim de Del Primo var. Aa çok yedi. Üçünü de ben aldım.
Hmm.
Şunlara bir şey bırakmadım.
Sen ben benle takım olabiliriz ya. Benle takım olunca girdiğin oyuncuları düşün sen. Adamlar Edgar'ı on bir kademeye çıkartmış. Anne! He? Şu telefonumu açar mısın? Brawl Stars olacak, şu telefonumu açar mısın?
Telefonumu açamam. Yo vallahi açamam şu an. İşim var, bir yukarı çıkıp geleceğim.
Ya açarsın.
Açamam. Anahtarı da alıyorum. Geliyorum şimdi.
Hasan'dan ses yok.
Senin şarjın kaç?
Ben bunu anlamıyorum ki.
Ya baksana.
Şu an videodasın Hasan. Hele hiç sesin yok.
Bir şey olmaz. Biraz sonra videoyu kapatacağım. Bir tane daha maç yapalım. Benimkini tak oğlum.
Tamam dur.
Aman. Şarjlı. on yedi.
on yedi mi?
Hmm, onu takmana gerek yok benimkini. Şarjı yokmuş.
Var aslında. Şarja takıp bakarsak. Dur.
Evet arkadaşlar öldük. Lan oğlum bizimkiler bir hap yapmıyor, yapamıyor.
Bak şarjı yüz.
Tamam o zaman çıkar.
Gel tak.
Bir dakika.
Ay benim dur benimkini takacağız doğru.
Oğlum benimkini takacağız.
Neden? Benimkinin şarjı yirmi dokuz.
Benimki on yedi.
Tamam takarsın sen.
Follow.
Tamam. O bir ayna düşecek.
Of Sadık ya. Seninki yirmi dokuz tamam. Zaten oynamıyorsun. Ne diyorsun sen? Allah Allah. Ya Rabbi.
Kazandan kazandı.
Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars videomuzda bugünlük size veda ediyoruz. Görüşmek üzere.